Bilmiyorum, bilmiyorum ihanet mi, gaf mı bu? Görevli falan mı yoksa saf mı bu? O makamda edilecek laf mı bu? O ağızda böyle konu olamaz. Bu millet, bu millet oy verdi, biraz utanın. Nedir be çektiği sizden vatanın? Türkiye'de Türk'ü topa tutanın geni bu milletin geni olamaz. İslamiyet ruhun, İslamiyet ruhun, Türklük bedenin, diyene ırkçılık isnat edenin ve Türkiye bu denli garez güdenin kanı asla Türk'ün kanı olamaz. Ayetten, hadisten çaldığı söze başka anlam yükle, ırkçı de bize. Veda hutbesini siyasi meze yapanın imanı dini olamaz. Çünkü bu milletten payı alan siz. üç yüz yirmi altı sayı alan siz. Sevdalısı biziz, oyu alan siz, karşılığı bu mu? Yani olamaz.